Deprem felaketinde artık 30 günü geride bıraktık. Bir ay geride kaldı. Gündemde çok fazla konu var ama unutmamamız gereken bir gerçek deprem. Çünkü yıkım çok büyük, bölgede ihtiyaç çok fazla. Yardımda devamlılık çok önemli ama yardımdan da öte bölge insanıyla dayanışma çok önemli. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu gerçeği hatırlayıp bölge insanıyla nasıl dayanışmayı sürekli kılacağız? Bunu konuşacağız şimdi. Çünkü birey olarak bize de düşen görevler var. 19 Mayıs Üniversitesi Afet Yönetimi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Afşin Ahmet Kaya. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Sena Hanım, hoş bulduk.
Ne yapmalıyız? Biz bu dayanışmayı nasıl sürekli hale getiririz? Depremzedelerin yaralarının sarılmasında nasıl bir katkı sunabiliriz? Öğrenelim ki bir yol haritası olsun, ona göre yürüyelim istiyoruz. Buyurun.
Öncelikli olarak deprem meydana geldiği andan itibaren bir sürecin içerisine girdi ülkemiz. Ancak deprem ya da afet özelinde baktığımızda konu öncesi, deprem anı yani sırası ve sonrasını kapsayacak komplike bir olay olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Deprem ya da afet olmadan önce olabilirmiş gibi düşünmek, kendini, toplumu, sosyal, ekonomik ve bütün bileşenleri yani etkilenen her alanları işin içerisine dahil edecek önlemler almak, zarar görebilirliği düşürebilmek, afetlerle baş edebilmek noktasını doğuruyor. Bu aşamayı geçtikten sonra, afet meydana geldikten hemen sonra afetin meydana geldiği alanın içerisinde yer almak, arama kurtarma faaliyetlerinin içerisinde bulunmak ve hızlı bir şekilde bölgedeki zarar görmüş kişilerin tahliyesini sağlamak, bu bizim afetin kriz anında yapmamız gereken kısım. Fakat şu an yaşadığımız aşama, yani afet sonrasındaki kısım ise çok daha farklı. Çünkü burada hem yıkılan, zarar gören binaların inşası ve sonrasında da alanın ihya edilmesi, yani gerekli tedbirler alındıktan sonra depremzedelerin normal rutin hayatına geri dönmesini sağlamamız gerekiyor.
Şimdi bazı görüntüler getiriyoruz Sayın Kaya. Yardımların nasıl yapıldığı, o ilk günlerde herkesin koşa koşa yardımlar, paketler götürdüğü ve onların bölgeye taşındığı, kamyonlarla gittiği görüntüleri biz çok getirdik ekranlara. Ama maalesef çok acı, toplumsal hafıza da biraz gün geçtikçe bu yaşananları, depremin acısını ve yardım etmenin sürekli olması gerektiğini maalesef unutuyoruz. Bunu nasıl hatırda tutabiliriz ve bu yardımların sürekli olmasını nasıl sağlayabiliriz? Bunun için nasıl bir reçete lazım bize?
Öncelikli olarak burada medya çok ön plana çıkıyor. Yani toplum olarak da dünyada da insanlar çok yakından takip ediyor hem medyayı hem sosyal medyayı. Dolayısıyla bugün sizin yaptığınız yayın, başka bir kanalın yapacağı yayın, haftalar veya aylar sonra bile bu olayın sıcaklığının korunması noktasında önemli bir noktaya geliyor. Evet, ilk reflekslerimiz çok iyi, anında tepkiler veriyoruz. Fakat sonraki kısımda ne yazık ki unutma durumu ön plana çıkıyor. Ve bazen de unutmak ya da unutmaya çalışmak olayın vehametinden sizi kurtarmaya da götürebiliyor. Çünkü her gün aynı senaryoyu görmek, her gün aynı yıkımla karşılaşmak size acılarınızı yeniden yaşatıyor. Oysa ki şöyle bir gerçek var. Bizler sahaya da gitsek, ekranlardan da takip etsek, asıl olayın meydana geldiği alandaki afetzedeler, depremzedeler bunları ömürleri boyunca yaşayacaklar. Ancak bize düşen görev onların normal hayatına geri dönünceye kadarki kısımda gerek insani lojistik malzemeleri, gerek psikolojik destek, gerekse de onların ihtiyaç duydukları her alanda eğitim olabilir, sosyal hayat olabilir, günlük rutinlerine ulaştırabileceğimiz, yani afet olmadan önce hayatlarını nasıl devam ettiriyorsalar o rutine sokabileceğimiz adımları atmamız gerekiyor. Bakın burada sosyal sorumluluk projeleri çok ön plana çıkıyor. STK'ların yapacağı işler çok ön plana çıkıyor. Yani çocuk okula gittiğinde belki bir bina görecek ama o okulun içerisinde onun bıraktığı hatıralar olacak.
Evet.
Öğretmeni olacak ya da sıra arkadaşı olacak. Burada ön plana çıkacak olan şey ne? Ona bu durumu ister kendi içerisinde yaşatarak, isterseniz de ona hayatın içerisinde tutunabilecek başka dalları göstererek onu tekrar hayatın içerisinde rehabilite etmemiz gerekecek. Veya şu an görmüş olduğumuz görselde aşevleri var. Belki bizi artık yapmamız gereken şey insanları aşevinde değil de kendi evine yiyecekleri götürerek, onlara bir dört duvar vererek onlara bakın hayat devam ediyor ve artık sizin de bir eviniz oldu diyebilmek onları hayata tutturacak. İşte bu noktada sahadan gelen koordinasyon çok önemli. Yani bizler sahanın dışında kalan ve yardım noktasında koordinasyonu sağlayacak olan birimler nelerin öncelikli olarak gerekli olduğunu, uzun vadeye nelerin yayılması gerektiğini bilirsek bir anda bir su, bazen bir ilaç, bazen bir giyecek ya da dönemsel mevsime bağlı olarak meydana gelebilecek ısı değişikliklerine farklı olarak kıyafetlere ihtiyaç varsa bunun koordinasyonu haftalar öncesinden belirlenmeli ve biz de o anlamda projelerimizi, yardım kampanyalarımızı böyle yürütmeliyiz. Bakın Tabii geçiş dönemine geldik.
Koordineli olmalı. Peki.
Eğer yağmur ön plana çıkacaksa belki o bölgede yağmurluğa daha fazla ihtiyaç olacak. Ya da ayakkabı özelinde bot değil de su geçirmeyen daha rahat giyilebilecek kıyafetlere ihtiyaç olacak. Su özelinde düşündüğümüzde belki hijyen malzemeleri her zamankinden daha fazla ön plana çıkacak. Çünkü çamurla karşı karşıya kalacak vatandaş. İlaç stoğu ile ilgili güncellemelere ihtiyacımız var. Dolayısıyla sahada neyin eksik olduğunu bilmek orayı rehabilite etmede çok önemli hale geliyor.
Peki, yani tespit etmek, koordine olmak, hızlı harekete geçmek ve en önemlisi unutmamak. Doçent Doktor Afşin Ahmet Kaya, çok teşekkürler katıldığınız için.